Merhaba sevgili izleyiciler. Sizlerle kestaneye nasıl yardım edebiliriz köşesinden. Böyle bir köşe yok aslında. Zaten böyle b***tan isimli köşe mi olur a**ına koyayım? Her neyse. Ama sizlere hoşuma giden bir Chrome aplikasyonu tanıtacağım. YouTube'da izlediğiniz videoyu otomatik olarak beğenen bir aplikasyon. Bazı insanlar YouTube'da izlediği videoyu beğenmeye üşenebiliyor. Ben üşeniyorum mesela. Beğenmediğim zaman beğenmediğime tıklayabiliyorum ama beğendim butonu genelde benim için çok garip, işlevsiz bir düğme oluyor. Ama aslında çok işimize yarıyor bizim. Her neyse, hemen aplikasyona kısaca bir göz atalım isterseniz. Hemen bakalım. Chrome mağazasına giriyorsunuz. Yukarı YouTube Autolike diye arattığınızda burada hemen aşağıda uzantılarda çıkıyor. Extensions diye de geçebilir. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şurada ayarlar kısmından uzantılar kısmına geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi aktif edilmiş. Buradan ayarlarına giriyorsunuz. Alt alta izlediğiniz kanalları, takip ettiğiniz ya da beğenmesini istediğiniz kanalları koyuyorsunuz. Alt alta yazdıktan sonra kaydete tıklıyorsunuz ve bunu kapatıyorsunuz. Hemen bir video açalım. Beğenmekten vazgeçelim.
Herkese selamlar, ben F5.
Evet, şimdi biraz önce beğenmekten vazgeçtiğim Indira Gandhi videosuna hemen bir göz daha atalım. Tekrar açıyorum videoyu. Gördüğünüz gibi otomatik beğendi.
Herkese selamlar, ben F5. Bugün Indira Gandhi'de.
Gayet işlevli, işlevsel bir program. Aplikasyon daha doğrusu. Benim hoşuma gitti. Belki sizin de hoşunuza gider diye paylaşayım dedim. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Görüşürüz.